Sen?
Ben çok samimi, çok naif, çok sıcak bir aşk hikayesi var ortada. Ben hep Özgür'ün elini tutmak istiyorum. Sürekli onun yanında olmak istiyorum. Elif genel olarak beni zaten çok etkiledi. Hayalleri var, yapmak istediği bir sürü şey var. Bütün olumsuzluklar bir kenara dursun diyor ve ben bunların peşinden koşacağım diyor.
Aynı köy tesadüf, aynı okul tesadüf.
Kumpas kumpas. Balıkesir'de çektik, Kaz Dağları'nda. Zaten doğası gereği, iklimi gereği çok sıcak. Çok da aslında oradan da çok samimi bir film Senden Bana Kalan. Herkes kendinden bir parça bulacak. O kadar güzel miyim? Sürekli bana bakıyorsun da.
Yol çok güzel.
İyi ki yanımdasın dedirten bir film oldu Senden Bana Kalan. Kısa bir şiir. Seni seviyorum.